Lan bak yine kaçacak bu ya. Allah. Sen olmaz ha.
Ben bırak kaçmayacağım daha.
Zaten bir tane yol var.
Bak gidelim.
Yürü lan, yürü lan. Kaçamazsın oğlum. Ha, hemen paralarını ver. Paranı ver. Paranı ver. Ya ben şuna bir para doldurayım da. Cüzdanı.
Gerçekleşti.
Evet.
Girdiğiniz para geri verildi. Girdiğiniz para geri verildi.
Benim kartıma vermek ister misin?
Girdiğiniz para geri verildi.
Ya param var işte, al ya, boş boş yapma dayı, hadi yürü.
Ya dur be.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen. İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz.
Al sana.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Bana da daha fazla para var. Hadi lan sen öleceksin kendini.
Nerede kendisini?
İşte.
Fotoğrafına baksana arkadaşlar, verin şunun fotoğrafına
Hayır. Oğlum bebeğimsi çok Flashback lan.
Ver ver.
Nasıl? Ay Lloyd Lane. Evet, benimki flashback arkadaşlar. Lan. Allah belanı.
Sen hayırdır oğlum? Hayırdır hayırdır.
Ben Samandıra görevine gidiyorum.
Hayır. Üsküdar'a gideceksin.
Hayır ya.
Önerken Üsküdar gerizekalı.
İt aman it. Dur lan, dur lan. Lan. Tam çantanda 1000 lira var senin.
Çantamda benim
Ya al al. Al. Hadi bekliyorum hadi.
Ya. Ya sen hayır.
Bir dakika. Yürü git lan. Abi oraya gidiyoruz. Eşek ya. Ters tarafa mı gidelim ya? Orası daha. Nereye gidiyoruz? Belli değil. Nereye gidiyorsun? Sarıgazi'ye mi gideceksin?
Hayır.
Tamam. Ama Sarıgazi'ye gitmek zorundasın. Çünkü ben oraya gidiyorum.
Hiç fazla gideceğiz gerçekten.
Ya. Ah.
Gel oraya. Güzel. O tarafa değil. Hadi buradan.
Bir dakika kalmış. Koku çok.
Koş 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 koş. Ya Allah be.
Seni kaçırdım artık.
Ben de iki geriden kamerayı alacağım o zaman. Metrodayken sen, oraya yüzmen oraya giderken ben, yüzmen oraya vardığımızda sen.
Hah.
Rahat yapacaksın yani.
Eşek.
Ben oraya gitmeyeceğim. Ben Üsküdar yanına gideceğim.
Hayır bana ne?
Ben Üsküdar'a gezmeye gidiyorum. Gel en arkaya gidelim bari.
En dakikada koşamazsın ki.
Yok gizleriz.
Yürüyelim. Koş, bizim gittiğimiz o taraftan. Hadi koş koş. Hadi yürü.
Arkadaşlar ya bu bizi yanlış şeye sokmuş. Şu an nereye gittiğimizi bilmiyorum. <laughs> Yanlış yere gidiyorum. Beni hani Necip Fazıl'a götürecek?
Abi inelim diyelim. Yürü yürü lan.
Tamam. Hayır ya, yanlış da bildim. Neyse en...
Hadi.
Şunu. Abi ne yaptın ya? Ani hareketler yapma.
<laughs> Yanlış yöne. Bir de beni yanlış yöne bindiriyor ya. Bari adam kaçıramıyor ki beni. Dur lan. Şöyle karnım. Dur lan. Üsküdar yönüne gideceğim lan. Aa, belli ne oldu? Lan şu an seni kaçıran benim. E çünkü sen beni... Ha, oraya gidelim. Uş. Kaçma, hayır, belli ne oldu senin buraya ya. Ah ya bak. Sen yemeğini nereden buldun ya? Aslında yemek vermedim ki. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ah ah, vurma bebeğim, yavrum, canım, cicim. Nereye öldürdü ya? Bitti. Hayır olamaz. Hayır olamaz, olamaz, hayır olamaz.